Kitaptan söylüyorum. Mesela eline alıyor bir kitap diyordu. Ben ben mesela bu kitap, bu kitap ben bu Risale'yi diyorum Üstad Hazretleri. Müellifi olduğu halde, kalp nuranisine bu hakikatte tülü ettiği halde, yazdığı halde ben bu eseri diyordu. Şimdi yüz defa okumuşum diyordu. Şu son okuyuşumda hiç okumamışım, yeniden istifade ettim, feyiz aldım. İman inkişaf olan hal sureti diyor. Bir. O gibi şimdi kardeşlerim orada diyecektim mi? Tercümede, tercümede aslını ya, ya, aynı demektir, yakındır yani. Çünkü güzel tercüme yap kardeşler mesela Arapça, diğer kardeş yap, Allah razı olsun yapıyorlar. Şimdi bu mesela okudu bir defa anla, tekrar te, oku mesela ben şimdi ben kendimden nefsine söylüyorum hakikaten. Çok okuduğum risaleler var. Her okuyuşta ayrı mana insan kalbinde ruhuna tulu ediyor yani. Bunu sizler de hisseder, hissedersiniz yani. Bu kati, bu hakikat vakidir. Onun için Risale-i Nur mesela şimdi diyelim okurken bir paragrafı anlatsan ona şimdi orada. Antiparantez olarak yani. Ancak sen kendi anlayışı anlatacaksın. Risale-i Bahri Umman o deniz deryasında doğru ben şey anlatan anlatamam ama belki başkası başka anlayacak. Burada elli kişi var, altmış kişi. altmış kişi ayrı mana ifade edebilir. Onun için bunu bir yere toplamak, ustanın aynı orijinal kelimesini okuyup tekrar tekrar okumakla, tekrar okumakla aynı mevzuyu bence bu, bu şekilde daha iyi olur kanaat. Ha, Arapçası olsun, Türkçesi olsun, Almancası olsun, hangi lisan olursa olsun böyle yapılmasında istifade ve feyiz var. Çünkü üstadım diyor, Risale-i Nur diyor, bak Velayet-i Kübra sahabelere mahsus bir meslek. Sırf tarikatta or- oraya ulaşılmıyor. Ancak sahabelerin aldığı Resulullah'tan ders Velayet-i Kübra ders veriyor. Diğerleri var ama o, o, Resulullah mı? Risale-i Nur, Risale-i Nur, Risale-i Nur diyor, Velayet-i Kübra dersi veriyor diyor. Hizmetimiz sahabeler tarzında. El imanı, imanına hizmet, hizmettir diyor. Sahabeler tarzında. Yani sahabelerin cilvesi bu asrı tecelli ediyor. Cenab-ı Hak bütün lütf-i ilahisi o asırda cilvesini bu asrın dehşet-i felaketine karşı, Süfyan rejiminin tahribatına karşı, Kur'an-ı Şah İslam'a karşı, bütün tahribatına karşı Cenab-ı Hak Risale-i Kur'an'dan ihsan ediyor. O sıra mazhar olduğu için Risale-i Nur, sahabelerin cilvesi mazhar olduğu itibariyle Risale-i tekrar okumak. Mesela onu tekrar okunca Üstad, üstadımız da şöyle yapıyor üstadımız. Mesela şimdi biz okuyorduk, bunu anlamadınız şimdi diyordu. İzah etmeyeceğim, tekrar okuyan daha iyi anlayacaksın diyor üstad zaten. Yani bizde dersler böyle bir ders var, vardı. An, mesela Arapçadan ders veriyor, anlatıyor, başka İrşad Hoca mesleği anlattı da fakat Türkçesi böyle yapıyordu. Şimdi biz de yani bir, özel birkaç kişi arasında anlatıl, bir mütalaa yapılabilir de umumi derslerde, umumi derslerde Risale-i aynı okumak, bazı cümle tekrar okumak. Bak şunu kardeşim, orada her bir cümlesinde, her bir kelimesinde manevi feyiz var yani.
Kalbinin, ruhunun, aklının latifelerine, nefsine feyizler geliyor, akılıyor Kur'an'dan, yani, ayetlerden. Bunu nasıl nasıl açabiliriz yani? Türkçe'de için diyorum yani. Arapçası da öyledir. O, o ne güzel yazmış, abimiz yazmış, tercüme etmiş anladığım kadarıyla. O, aslına yakın olarak. Onu aynen okursun. Bir defa daha tekrar bir daha okursun. Tekrar okursa daha iyi anlaşılır. Ben kardeşlerime böyle tavsiye ediyorum. Bu şekilde hareket etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü araya girdiğin zaman Abdullah Bey de Risale-i bir zaman demektir. Evet, Üstad Hazretleri'nin arası sözüne girmiş, kesmiş, sen ilave etmiş oluyorsun derslerde. Onun için bu manada bu manada Risale-i Nur'u okur, tekrar okursun bazı cümleleri. Hatta bazı tekrar bazı öyle okuyan kardeşler ama tekrar okuyor bazı kelimeleri yavaş yavaş anlaşılmamak değil, mümkün değil. Ben size birden bir sayı vereceğim buna. Ben çocukken, küçükken bizim dükkanda oranın Safranbolu'da çok ulemalar yattı, eskiden medreseler vardı. Alimler bu rejim itibariyle oradan ayrı, o vazifeden ayrılmışlar. Medrese kapandığı zaman işte kimisi imam, kimisi müftü vesaire bir şey olmuştu orada. Dükkana me- meşhur bir imam vardı. Çok alim bir zat. Sık sık gelir bizim pederin, Risale-i Nur muhabbeti olan bir zat yani gelirdi. Ya, muhabbeti vardı. Şimdi orada bir, bir kardeşimiz İdadiye, ilk mektep mezunu kardeşimiz bir sene Risale okuyor dükkanda. O dehşet dönemde Kur'an okutmuyorlar. Risale gizli okuyorlar dükkanda. Söylüyor. Okurken orada bu zat geldi. Dedi ki e, bu zat geldi, otur, o da oturdu. Risale bitti. Birkaç sayfa Risale okudu birinci mesela. Bittikten sonra dedi ki bu zat, bu alim zat, ben bir şey anlamadım dedi. O ilk mektep mezunu olan kardeşim dedi ki ona, hocam nasıl anlamazsın dedi ya. Hocam, anlat bakalım dedi, anlatmasın. Birinci sözü anlat misal diyorum yani. Ya burada var mı dedi, bir daha oku bakayım dedi. Bir daha okuyunca, ha tamam dedi. Bu bizim Hazreti ben teslim oldum, anladım dedi. Şimdi ilmi bariyeriyle beraber tepeden bakıyor Risale'ni okuyor. Ustadın eserini bilmiyor. Aklı başka yerlerde. Birkaç kelime bakıyor, okuyor. Bundan tabii feyiz almaz kardeşim. Bu Risale-i Nur okurken teslimiyetle dinleyeceksin yani böyle şeyde. Tam teslim. Bütün ruhun canınla, kalbinle beraber, nefsinle beraber oraya yönlenmek, dinlemek lazım geliyor.